Kaynak işlemini görüyorsunuz. Arkadaşlar fiber ek yapıyor. Ben de ilk defa gördüm bu işi. Bu ekranda kaynak anlık olarak gösteriyor. Bak şu anda bekliyoruz. Kaynak bitti. Hata verse bir daha yapıyor. Şu anda oldu. Buradan da fırına koyuyor. Üstündeki makaronu ısıttırıyor. İşlem bu kadar. Ve çok güzel bir iş. Bakıyoruz adama görünmeyen kabloyu bak. Şu an ben görmüyorum. Onu ayarlıyor. Kesiyor. Uçuca getiriyor. Ondan sonra lazer burada kaynak yapıyor. Bak izle. Burada bak ucuca getirdi. Görüyorsun zaten camın kırıklığını görüyorsun. Orada birebir camı gösteriyor. Hop kaynattı. Tamam bitti diyor baba. Ondan sonra da burada üstündeki makaronu giydirip fırına veriyor. Makaronu daraltıyor. Bu kadar.